Arada bir çık gel, unutulmasın yüzün. Arada bir çık gel, benim de gülsün yüzüm. Sal kendini firara, sal kendini yollara. Bu rotasını yitiren gönül de sevinsin. Arada bir çık balkona, sal gülüşlerini. Azat et hislerini, sürgünleri yaşatma. Arada bir ara sor, hafiflet hapisteki günlerimi. Bir mektup yaz, beş parmağını çiz eski mektuplar gibi. Şiirler, maniler yaz, dök içindekileri. Kurumuş gül yaprağını ya da bir resmini koy, söksün içimde biriken öksürüklerimi. Ama şiiri de maniyi de çalma, dile ne gelirse yaz. Altından kıymetlidir gönül nehberinden akanlar. Sen, sen yeter ki içini dök, içindekini yaz. Asla, asla tek kelimesi benim için olmaz ki az.
Ne de aşktır ya, bu ne özlem ne de hasret yar. Bu ne yağmur ne de boran yar. Seni sevmek başka bir şey yar. Bu ne sevgi ne de aşktır ya. Bu ne özlem ne de hasret yar. Bu ne yağmur ne de boran yar. Seni sevmek başka bir şey yar.
Ara sıra dedikodumu et, çınlat kulaklarımı. Bir hıçkırık tutsun beni, kendini hatırlat. Ara sıra yerime de bir kahve iç, falımıza bak. Seni de beni de rahatlat. Ara sıra sahile in, denize taş at. Sıyır paçalarını koş, içindeki hüznü dağıt. Bir kalp resmi çiz kumların üzerine. Sen çiz, deniz silsin, denize de dalgalara da çat. Sahile in, bir tabureye otur, çekirdek çıtlat. Kollarını yana doğru aç, saçlarını savur akşam rüzgarlarına ve sarmaş dolaş olan bütün sevgilileri kıskan. Ve bil ki, ve bil ki üç şeydir hayatı anlamsızlaştıran ya da hayatı anlamlaştıran: Aşk, ayrılık ve de zindan.
Bu ne şarkı ne de şiir ya. Bu ne fırtına ne de boran.